Dijital çağ olarak bilinen 21. yüzyılda geleneksel pazarlama kavramı gelişerek işlerinizi geliştirmeye ve büyütmeye yarayacak yeni beceri ile yetenekler elde etmeyi amaçlayan dijital pazarlama kavramı ortaya çıkmıştır. Peki ortaya çıkan dijital pazarlama eğitim programları nelerdir ve neleri içermektedir? Google, Google AdWords'un kullanımıyla ya da Google Görüntülü Reklam Ağı ve Google'ın AdSense programı aracılığıyla diğer web sitelerinde görünen reklamların kullanılmasıyla google.com.tr'de arama sonuçlarında görünen ücretli reklamlar sunar. Günümüz pazarlama faaliyetleri içerisinde dijital pazarlama ve buna bağlı olarak Google AdWords'ün payı günden güne artıyor. Diğer adıyla Google Ads, markanızı en iyi biçimde ön plana çıkarabilmenizi sağlar. Sunduğunuz ürün ve hizmetin insanlara ulaşmasını sağlamak istiyorsanız Google AdWords'ü kullanmayı öğrenmeniz ve elbette kullanmanız gerekiyor. Dijital pazarlama demişken SEO'dan bahsetmemek elbette olmaz. Yalnızca dijital pazarlama için değil, tüm web sitelerinin, e-ticaret sitelerinin, kişisel blogların ve aklına gelebilecek daha pek çok web içeriğinin temelini oluşturan SEO'dur. Web sitelerinin görünürlüğünü Google sıralamalarında üst sıralarda yer alabilmek için püf nokta SEO bilmektir. Eğer bir web siteniz varsa ya da web sitesi kurmak istiyorsanız elbette arama motorlarında üst sıralarda olmayı isteyeceksiniz. SEO online eğitimi sayesinde optimizasyon kurarak web sitenizi üst sıralarda gösterebilirsiniz. Sosyal medya uzmanı bir ürünün, bir hizmetin, bir markanın, bir şirketin hatta bireyin sosyal medyadaki kimliğini izleme, yönetme, uygulama gibi konularda çalışan güvenilir kişidir. Sosyal medya uzmanları genellikle şirketin sesi olarak anılır. Sosyal medya uzmanı neler yapar? Dijital pazarlama alanında markanın sesini duyurabilmek etkili bir sosyal medya yönetiminden geçer. Bunun için de alanında yetkin bir sosyal medya uzmanına ihtiyaç duyulur. Dijital pazarlama denince e-ticarete değinmemek olmaz. Pazarlamanın, satışın dijital dünyaya en iyi yansımalarından biri olan e-ticaret, ürettiğiniz malların satışı konusunda bir numaralı öneme sahiptir. Laravel, küçük ve büyük projelerden oluşan web uygulaması oluşturmak için dünya genelinde kullanılan en popüler programlama dili çerçevelerinden biridir. Laravel, performansı, özellikleri ve ölçeklenebilirliği nedeniyle profesyonel geliştiricilerin tercihi olmaktadır. Laravel ile site kurulum aracılığıyla kendi web sitenizi kolayca kodlayabileceğiniz bir framework'tur. İnternet sitesi kurmanın kolay ve eğlenceli hali WordPress. Çok sayıda çeşitli ve renkli tema alternatifleri ile site kurmak isteyenlerin bir numaralı tercihi. WordPress eğitimi sayesinde internet sitesi kurmak artık sizin için karmaşık bir yapıdan çıkacak. Kod bilmenize gerek kalmadan alacağınız eğitim ile WordPress üzerinden istediğiniz sektörde ve alanda web sitesi oluşturabileceksiniz.